Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün değişik bir analizle karşınızdayım. Gram altın tarafındaki algı yanılmasına dikkat çekeceğim. Şimdi günlerdir, hatta aylardır bütün manşetlerde gram altının tarihi rekorlara koştuğu, rekor üstüne rekor kırdığı gibi söylemler söz konusu. Fakat bunlar ne derece doğru? Gerçekten gram altın tarafında rekor kırılıyor mu? Kırılan bir rekor var mı? Yoksa kazanç yerine bir kayıp mı söz konusu? Bunu konuşalım. Çünkü gram tarafında yükseliş trendinde olan doların etkisiyle gram tarafındaki TL karşılığında olan artışlar sizin algınıza oynanıyor. Ve her seferinde gram 500 olacak, gram 700 olacak, 600 olacak gibi manşetlerle sizin dikkatinizi çekip açıkçası tribünlere oynama söz konusu ve sizler de çok güzel bir şekilde onları alkışlıyorsunuz. Ama kimse şunu sormuyor. Aynı analist ons altının düşüşünü analiz ederken size gram altında rekordan bahsediyor ve hiçbirimiz demiyoruz ki ya arkadaş, ons altın düşüyorsa gram altın nasıl rekor kırıyor? Demektir ki altın bir rekor kırmıyor. Altın düşüyorsa düşüyordur, yükseliyorsa yükseliyordur. Bunu maalesef ki kaçırıyoruz, gözden kaçırıyoruz ve bunu da çok iyi kullanıyor değerli arkadaşlarım. Gram 500 olacak dedikçe takipçisi artıyor, alkışı çoğalıyor ama hesabını hiç kimse yapmıyor. Şöyle gram altın tarafına bakalım. Örneğin ekranımızda gram altının dolar karşılığı bu mum grafik. Gram altının TL karşılığı da çizgi grafik. Gördüğünüz gibi gram altını aslında bizim Ağustos ayında 6 Ağustos'ta 2075 tepesinden düşüşünü ve 1879'lara 1860'lara kadar düşüşünü analiz ettiğimiz o günden beri düşüyor. Gram altında böyle bir düşüş var iken, söz konusu iken bakın bariz bir şekilde gösterelim buradan. Böyle bir düşüş söz konusu iken TL tarafında böyle bir yükseliş söz konusu. Neden? Çünkü dolar kuru artıyor. Peki ama şu hesabı yaptınız mı? Ya da şu hesabı yapmanızı özellikle öneririm. Bakın sizin için ben hazırladım onu. Biraz büyütelim. Evet. Başlangıçta 6 Ağustos'ta 460 liram olduğunu varsayıyorum. Bununla o tarihte 6.90 olan kurdan 6.90 kurundan 66.72 dolar alabiliyordum. Bu hangi tarih? Şuraya yazalım. 6 Ağustos 2020. 6 Ağustos 2020'de 6.90 kurundan 460 liraya 66 dolar alabiliyordum. Ve o tarihte de 1 gram 66.72 dolar idi. Bu da 2075 dolar bölü 31.10 gramdan 66.72 dolar 1 gram altın. Şimdi başlangıç değerlerimiz böyleyken bugüne geldiğimizde hala 66.72 dolarımızın olduğunu varsayarsak elimizde dolara yatırdığımız takdirde bunun 8.44 kurundan karşılığı 563 lira idi. O tarihte 66.72 ile 1 gram altın almış olsaydım bugün altının gramı 60 dolara düştü ve 60 doların 8.44'ten karşılığı da 513 lirayı şu anda tabelada görüyoruz gram altın karşılığında. Peki hani gram altın rekor üstüne rekor kırıyordu ama ben burada kaybetmişim. %48'lik TL tarafında %48'lik bir kayıp söz konusu. O tarihte dolarda kalsaymışım demek ki çok daha karda olacakmışım. Çünkü gram ons tarafındaki düşüş gramın TL değerini aşağıya çekmiş. Değil mi? Dolarda kalanlar 102 lira kazanırken gram altında kalanlar 53 lira kazanmış. Ya peki hani rekorlar nerede? Nerede rekor kırıldı da her gün manşet üstüne manşet, gram altın uçuyor, gram altın kaçıyor, gram altında buradan alanda kazandı, şuradan alanda kazandı. Gram altın hala trendine başlamadı ki. Neden? Çünkü ons altın düzeltmesini bitirmedi. Ons altın düzeltmesini bitirdiğinde dolar tarafında, yani Yani şurada, buradaki mum grafikte düzeltme biter de buradan yükseliş başlarsa gram altında evet trend başlıyor, döndü diyebiliriz. Ama gram altının dolar karşılığına bakmanız gerekiyor. Çünkü ons altın dolar karşılığında. Bunun Türk lirası tarafındaki ederi aslında bugün 563 lira etmesi gerekirken 500 kaç demiştik? 514 lira yapmış. 563 lira etmesi gerekirken 514 liranız olmuş. 1 gramda zarar etmişsiniz ama size bunu gramda rekor üstüne rekor diye her gün manşetlerle yutturdular ve üzgünüm, özür dileyerek söylüyorum, hepiniz de alkışladınız. Ben analizlerde hep şunu söyledim. Gram 524'e gidiyor ama doların gücüyle gidiyor. Ons tarafından destek gelmiyor. Dikkat edin, dikkat edin. Ons tarafı yükseldiği zaman dolar geri çekiliyor. Gram hep balansta kalıyor. Bunları hep söyledim. Ama benim video başlıklarında şunu görmediğiniz için gramda rekor, tarihi rekorlar, üst üste kırılan rekorlar, tabi bunlar da sizin dikkatinizi çekmiyor. Böylece bu vesileyle analist arkadaşlarımı da tekrar bir hatırlatma yapayım. Haddim değil, biliyorum. Belki bana kızıyorlar, onu da biliyorum. Fakat bunu belirtmek zorunda hissediyorum kendimi. Arkadaşlar, takip eden arkadaşlarımız bizim söylediklerimize itibar ediyorlar, güveniyorlar bize. Lütfen analizlerinizde şapkanızı önünüze çıkarıp bir bakın. Lütfen kendi analizinize kendiniz inanıyorsanız bunu paylaşın. Yoksa alkış almak, reyting yapmak, reklam almak için lütfen bu yollara girmeyin. Çünkü insanlar size inanıyor, size güveniyor. Siz aynı analizde ons altının düşeceğini söylerken gram altının tarihi rekorunu aynı cümle içerisinde, aynı video içerisinde nasıl kullanabiliyorsunuz? Haddim olmayarak bunu da belirtmiş olayım. Belki kızacaksınız, belki tepki vereceksiniz. Fakat lütfen oturun düşünün, çünkü sizi takip edenler size inanıyor, size güveniyor ve söylediklerinize değer veriyorlar. O yüzden de bunu hatırlatma gereği duydum. Şimdi tekrar analizlere geçecek olursak dolar tarafı 8.52 direncine doğru gidiyor. 8.52'yi aşarsa üzerinde 8.76 ve 8.85 vardı. Burada 8.60'larda bir kar realize bölgesi var. Eğer çalışırsa buradan tepki gelmesi beklenir. 8.52-8.60 aralığından tepki gelmesi beklenir. Eğer yine hiçbir şey dinlemeyip de devam edecekse 8.85 önündeki direnci olur 8.52'den sonraki.
Ons altın buradaki kanalda 1901 direncine geldi, yine tepki geldi. Kanaldan çıkamadı. 1901'i aşarsa 1931-1950 bölgesi var. Asıl yükseliş 1950'nin üzerinde kaldığı zaman güç toplayacak. Oraya kadarki yükselişler hala yatay bantta gidiyor. Ama bu eğimden dolayı da 1901'in üzerinde kaldıktan sonra güçlü durmaya çalışacak diyebilirim. Ons gümüş de buradaki açılı dirençlerden kurtuldu. 10 Kasım'dan sonra bu bölgeye geçiş yapacak ve bu bölgede bu açıları eğer destek yapabilirse buradan yeni trendini başlatmaya çalışacak diyebilirim. Önümüzdeki günlerde bu trendi konuşuyor olabiliriz. Ama destek dirençlerimiz yine değişmedi. Çünkü yatay bantta aynı destek dirençler olacak. Açılı destek dirençlerin yerleri değişti. Buradakilerin simetrisi bu tarafa geçmiş oldu. Gram altın dediğim gibi doların kuvvetiyle 509'un üzerinde 513'lerde 524 direnci ve 546 yine üst direnci. Gram altın buralara gelirken doların desteğiyle buralarda. Henüz ons tarafından yeterli destek gelmedi. Bunu defaten söylüyorum analizlerde. Ons tarafında gram altına şu anda destek yok. Çünkü ons tarafı düşüş sürecinde. Gram gümüş 6.56'ya geliyor. Tabi bu da yine doların kuvvetiyle buralarda. Yoksa şu tarihten itibaren 5.87 bölgesindeyken buradan itibaren ons gümüş tarafından destek gelmedi. Doların gücüyle TL karşılığının etkisiyle buraya kadar geldik. 6.56. Gram altın, dolar cinsinden gram altın grafiği bu da. Bakın ne güzel düşüş bölgesinde ve tepe direncinden 65-61'den direncini gördü. Burada uyardık zaten. 2075 tepesi burası. Buradan itibaren 59'a her geldiğinde destek buldu. 59 doların altına düşmeyen bir gram grafiği şey var, gram altın var. Ve buradan tekrar toparlanırsa 65'e ulaşmaya çalışacak. İşte o zaman diyeceğiz ki gram altında trend yukarı döndü ve yükseliş başlıyor diyebileceğiz. Ons altın yükselmeden gram altının rekor kırması, bunu artık sizin takdirinize bırakıyorum. Bu yorumu, bu analizi bu saatten sonra artık sizin takdirinize bırakıyorum. Aynı analizin içerisinde hem ons düşüyor deyip de altın düşüyor diyerek gram altın tarihi rekorlara koşuyor demek alay etmekten başka bir şey değil kanımca. Analist arkadaşlardan da özür diliyorum. Kusura bakmasınlar ama bunu açıklamak zorunda hissettim kendimi. Çünkü arkadaşlarımız bize inanıyor, bize güveniyor. Aynı analizin içerisinde ons altın düşüyor, gram rekora koşuyor demek bana ters geldi. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.